Hepinize merhaba. Ay yanlış girdim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler, sizinle beraber Korku Bebek oynayacağız. İlk defa oynayacağım ben de. Şunu gireceğim, Korku Bebek mi neyse işte. İsmini pek bilmiyorum ama ben kendi kafamda uyduruyorum yani. Buradan beni görüyor musunuz yoksa görmüyorsunuz? E, görmüyor musunuz? Yorumlara bekliyorum. Bu arada arkadaşlar güzel bir beğeni bekliyorum. Yakında yüze yaklaştık yani neredeyse. Au! T B B B B. Çok korkuyorum. Birazcık korkutuyor başladı. Arkadaşlar bu böyle bir ses yok bunda. Yemin ederim yoktu değil de bu öyle bir ses. Bir dakika, bu niye beni takip ediyor? Aa, elleri yanmış bunun. Arkadaşlar siz bunu oynuyorsunuz. Elleri yanık mı çıkıyor böyle? Yorumların altına bekliyorum şu bebeği. Ben şöyle atacağım ya. Arkadaşlar. Arka, arkadaşlar korkuyorum. Arkadaşlar az önce yemin ederim bana bakışı değişti. Bunu arkadaşlar atıyorsunuz birazcık kızıyor. Ya na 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 na. Arkadaşlar bunu korku diyorlar ama işte korku değil bence. Oh arkadaşlar bakın ne yaptım. Arkadaşlar açıyorsunuz. Oo. Şimdi arkadaşlar şunu kapatacağım. Arkadaşlar böyle koyuyorsunuz.
Arkadaşlar burada ışık kapanması var. Vallahi şu anda korkudan dilim tutuldu. O yüzden arkadaşlar konuşamadım birden ya. Arkadaşlar ben onu... Ha, şöyle otur. Korkuyorum. Ha, ayakta dur.
Hide.
Arkadaşlar gerçekten korkudan dilim tutuldu. O yüzden konuşamıyorum gerçekten. Yemin ederim ki konuş konuşamıyorum. Çok korktuğum için de hiç dakika. Az önce yanık mıydı? E, diğer yerler de yandı. Kapatırsam her yer yanıyor. Gerçekten arkadaşlar öyle korkuyorum ki şu an. Dışarı çıkamıyorum. Ne? Dışarı çıkınca zaten ben kaçabilirim. Ha? Bu ne? Açılır. Ya look at diyor. Aa, dur ben küçüldüm. Ben küçüldüm ben. Ben küçüldüm. Benimkisi on numara mı? Hem bu arada, bu arada arkadaşlar güzel bir beğeni bekliyorum. Yani ben buna normal gibi davranacağım ya. Bebeğim senin uyku saatin geldi. Ya! Arkadaş.
Hop. Oh canıma da değsin. Şuraya roket. Acaba ne demek? Öğrenseydim iyi olurdu. Ay vallahi dilim tutuldu. Şu anda konuşamıyorum. Arkadaşlar. Ar Ay vallahi dilim. Ay vallahi dilim tutuldu benim. Arkadaşlar şöyle oldu bakın. Ben kapının üstüne çıktım şimdi. Ondan sonra indim. Onun gözleri diğer yerleri siyah oldu. Ortası turuncu. Yemin ederim, yemin ederim ya. Korkuyorum. Ben bu bebeğin yanında kalmak istemiyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ben bu bebeğe fazla zarar vermeyeyim bence. Ya şu anda videoyu kapatmak istiyorum ama daha çok erken. Daha yeni başladık. Vallahi dilim tutuldu. Ay vallahi arkadaşlar dilim tutuldu. Ay neyse televizyon izleyeyim bari. Arkadaşlar oyunu bug'ını buldum gerçekten ya. Şu anda onun yanına gitmek de istemiyorum. Korkudan da ölüyorum zaten. Altıma işeyeceğim bir kez daha yaparsa. Dur bebek, sana zarar vermeyeceğim.
İçeride bir yerde.
Hop tamam.
Yok, vitrine koydum.
<laughs> Aa.
Vitrine koydum.
Arkadaşlar bayağı şu anda stresliyim.
Ha burada burada. Stresliymiş.
Ya anne ya.
Niçin? Niçin stresliymiş?
Ya arkadaşlar. Ay, çok korkudan ölüyorum gerçekten. Bir kez daha aynısı olursa vallahi korkudan yaparım altına.
Uy.
Şu bebeğin yanına, şu bebeği öldüreceğim ben ya.
Uy. Aha.
Çok,
Aha kapalı.
çok korkuyorum. Çenem titredi. Çenem titredi benim arkadaşlar. Ben bu videoyu daha fazla çekemeyeceğim. Gerçekten. Hala olanlara inanamıyorum ya. Yemin ederim ki hala olanlara inanamıyorum.
Sen niye portakal yemiyorsun?
Arkadaşlar bayağı bir closed for maintenance. Bayağı değişik. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir şey oldu.
Hı hı.
Cal el Aa arkadaşlar Ark arkadaş arkada What? Bebek Blon Ar Reklam mı bu, gerçek mi? Ha, reklam ya. Birden benim ödüm patladı bir de ya. Boş boşuna yapmışım valla. Arkadaşlar hareket edemiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Şimdi başka bir tane oynayacağız. Acaba ne oynasam, ne oynasam, ne oynasam. Yine korku oyunlarından birisini seçeceğim.
Ha, şimdi meyveden yesene.
Çok korkuyorum ama şunu aynısını yapacağım ya arkadaşlar, bilmiyorum gerçekten kafam öyle bir karıştı ki. Ama o bebeğe hala şaşırıyorum yani. Yani korku diyorlar ama değil yani. Hello Neighbor oynayalım. O zaman ne oynayabilirim ki?
O zaman arkadaşlar birazcık daha neyse bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer e, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı falan da unutmayın. Ben tek başıma bir sürü video çekeceğim yani okuldan gelirim, ödevlerimi yaparım, yemeğimi yerim. Ondan sonra video falan çekerim yani biliyorsunuz ben birinci sınıfa başladım. Okuma yazmayı da öğreneceğim. Macera oyunları. Şimdi arkadaşlar beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sakın yoksa küserim. He.